Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Ne yapıyoruz hocam? Tabii ki Ö S Y M tarzı vurgularımıza devam ediyoruz. Demiştim bazı konuları seçeceğiz. Onları Ö S Y M nasıl soruyorsa biz de öyle getireceğiz. Geldik cümlenin ögelerine. Bir beş altı tane cümle belirledim ama çok önemli noktaların olduğu, bazı sıkıntıların olabileceği cümleler seçtim. Belki de tak tak yapacaksınız, o ayrı bir konu, hazırlığınızla alakalı ama güzel cümleler var. Şimdi cümlenin ögeleri de şöyle bir tekrar tekrar bir uyanalım hocam. Ha bu böyleymiş bak, evet ya bu da vardı diyeceğimiz örnekler seçtim. Bakalım neler olacak. E, o zaman Ö S Y M tarzı cümlenin ögeleri videomuz karşınızda. Haydi başlıyoruz. Evet, cümleler geldi arkadaşlar. Şöyle arkamızı bir yaslanalım, bir panik yapmayalım. Adım adım gidelim, beraber gidelim. Bakalım cümlenin ögelerini bulabilecek misiniz aşağıdaki cümlelerin tamamının ögelerini. İlk cümleyle başlayalım. Ne diyor? Zihnindekilerin ön kabulünü yaparak geldiği bu yerin sorunlarını derinlemesine irdeliyordu. Bilinçli olarak farklı vurguluyorum arkadaşlar okurken. Çünkü tam vurgularak okursam bütün ögeleri anlarsınız. Yani tam böyle duracağım yerde durarak okursam, vurgulara dikkat edersem ögeler kendini belli eder. O yüzden bilinçli olarak kopuk kopuk okuyacağım ki çok hissetmeyin hangi öge olduğunu. Kendiniz bulmaya çalışın. E haydi başlayalım. Şimdi cümlenin ögelerinde ilk adım ne olursa olsun, yani cümle ne olursa olsun, ne kadar bariz olursa olsun, ne kadar zor olursa olsun önce yüklem bulmak. Ben yüklem bulacağım ki bütün soruları ona sorabileyim. Sonra ikinci adım özne bulmak. Çünkü özne ile belirtisiz nesnenin soruları aynı. Eğer ikinci adımda özneyi bulmazsanız nesneye özne deme, özneye nesne deme ihtimaliniz var. Yani karışabilir, böyle risk var daha doğrusu. Doğal olarak önce yüklem, sonra özne. Sonra hangi ögeyi bulduğunuzun hiçbir önemi yok arkadaşlar. İçiniz çok rahat olsun. Hadi devam edelim, bomba gibi gelsin. Ne diyor? Zihnindekilerin ön kabulünü yaparak geldiği bu yerin sorunlarını derinlemesine... Ha, bakın. Yerin sorunları. Ben bir tamlama arıyorum öncelikle. Bir yerlere baskı yaparak tamlamayı çıkarmaya çalışıyorum. Zihnindekilerin ön kabulünü yaparak geldiği bu yer. Buraya kadar bir sıfat tamlaması zaten. Bu yerin sorunları. E buraya kadar ki kısımda tek başına bir öge, bir tamlama sorunlarını tamam derinlemesine irdeliyordu. İrdeliyordu yüklem kim? O. Neyi hocam vesaire vesaire vesaireyi upuzun olan kısım B artı, yani belirtili nesne nasıl derinlemesine. Zarf tümleci, zarf tamlayıcısı da deniyor. Fark etmez, zarf tümleci olarak da cebinizde lütfen kalsın. E o zaman şimdi ben burada şunu görüyorum. Bir cümlenin ögesini bulurken cümleyi tamamıyla bir okuyup tamlamaları bir yerlerde kesmek lazım. Tamlama nerede bitiyor, bitmiyor mu ona bakmak lazım. Yani tamlamalarda eksiğiniz varsa ögelerde hata yaparsınız arkadaşlar. Eğer ögeleri yapamıyorsanız bilin ki tamlamalarda sıkıntı var. Hocam vallahi hiç anlamıyorum ama yani, yani dinliyorum ama anlayamıyorum. Senin tamlamalarda eksiğin olabilir. Senin birleşik eylemde eksiğin olabilir. Senin deyimlerde eksiğin olabilir. Yani bunları göremiyor olabilirsin. Yoksa ögeler tek başına o kadar zor bir konu değil. Bütün mesele bununla alakalı konuları halletmiş olmanız. Şey gibi mesela yapıyı çok iyi bilirsen ögelerde de başarılı olabilirsin. Dolaylı tümlecin ekini, belirtili belirtisiz nesnenin ekini vesairesini neyse belirtili nesnenin ekini falan bulursun. Daha rahat yakalarsın. O yüzden birçok konu birbiriyle bağlantılı.
O yüzden burada irdeliyordu yüklem. Kim, o, gizli özne, neyi vesaire vesairenin sorunlarını belirtili nesne B artı nasıl? Derinlemesine. Şimdi derinlemesine irdelemek diye alamayız. Bütün olarak alamayız. O bir deyim değil, o bir isim tamlaması değil, o bir sıfat tamlaması değil. Tamam, bu vurgular çok önemli. Cepte kalsın. Hadi devam edelim. Yarından sonra alacağı kararların en büyük sorumlusu kendisi olacaktır dedi. Bakın unutmayın. Eğer bir alıntı varsa doğrudan alıntı cümlelerinde kısacası. Dedi yüklem, kim dedi o, ne dedi vesaire vesaire vesaire, belirtisiz nesne. Bunu lütfen unutmayın. Bakın ikinci cümlede ikinci harika vurgu. Tekrar ediyorum. Doğrudan alıntı, doğrudan anlatım cümleleri diyoruz ya. Direkt alıntı yapılan doğrudan anlatım cümleleri. Doğrudan anlatım cümlelerinde söz belirtisiz nesnedir. Sözü kendi içerisinde ögelerini ayırmamalısınız. İşte olacaktır yüklem, ne kendisi ne iyi falan. Gerek yok buna. Dedi yüklem, ne dedi ya, şunu bunu şunu bunu şunu bunu. Upuzun bir metin. Tamam, o belirtisiz nesne zaten. Kim o? Gizli özne der geçersin. Tamam, bütün mesele bu. İçiniz çok rahat olsun. Bomba gibi devam ediyoruz. Hadi gelsin üçüncü cümlemiz. Söylemlerinin getirisi elinde tutabildiği değerlerin ölçüsü kadardı. Oo. Bakın arkadaşlar, eğer bir yüklemde kadar varsa tek başına yüklem olmaz. Kadar olan ne? Kadar olan kim? Kadar olan ne zaman? Soru soramazsın ki. Kadar diye yüklem mi olur? Gibi diye yüklem mi olur? Bütün olarak almalısın. Yani elinde tutabildiği değerlerin ölçüsü kadar yüklem ne? Elinde tutabildiği değerlerin ölçüsü kadardı. Söylemlerin getirisi özne. Abi çok iyi değil mi ya? Arkadaşlar çok iyi değil mi ya? Allah aşkına ya, yeme içme ya. Dur, yeme içme dur. Çay may dursun. Ne çayı dur. Ha, çaydan daha önemli bir şey olamaz da şu hayatta. Yine de dursun bak, o bile beş dakika dursun. Ya bu cümleye bakar mısın ya? Abi çok iyi ya. Vallahi iyi ki, iyi ki bu cümleyi yazdık. Çok rahatladım. İçim çok rahatladı şu an. Yani kadarı tek başına yüklem yapamazsın. Gibiyi tek başına yüklem yapamazsın. <coughs> Değili tek başına yüklem yapamazsın. İyi değil. İyi değil almalısın. Kötü değil. Kötü değil almalısın. Abi çok iyi ya. Şunu var ya, bir A dörde kocaman yazın. Tek bir sayfaya kocaman bir cümle alın karşınıza bir on dakika bakın ya. Ama çayı o zaman için tabii. O zaman çayınızı içerek bakın. Çok iyiydi. Annesi tarafından, hadi uzatmıyorum, devam ediyorum. Bugüne kadar yapabileceği her şey söylenmişti. Oba, bu ne? Söylenmişti yüklem. Şimdi söylemekten söylenmek ya. Edilgen çatı eki var, L ya da N. Edilgen çatı eki biliyorsunuz, L ve N. E tamam. Ya N eki edilgen çatı ama işi yapan da belli. Normalde iş yapan belli olmaması lazım. İşte buna ne diyoruz? Tarafından yazıyorsa tarafındana kadarki kısmı, şuraya kadarki kısmı örtülü özne kabul ediyoruz. Örtülü özne diyoruz buna. Peki annesi tarafından ne söylenmişti? Bugüne kadar yapabileceği her şey. Bugüne kadar söylenmişti değil. Bugüne kadar yapabileceği her şey söylenmişti. Doğal olarak belirtisiz nesne, çünkü öznemiz var artık. Unutmayın lütfen, bulduğunuz yüklemin çatısı edilgense, L ya da N varsa, edilgense, birileri tarafından yapıldığı anlaşılıyorsa yani bariz bir şekilde, o zaman ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Tarafından ya da C C, mesela annesince, babasınca gibi, tamam. C C'yi ne yapıyorsunuz? Yapıştırıyorsunuz hocam bariz bir şekilde örtülü özne olarak. Bazen C C, bazen tarafından, tamam, örtülü özne diyoruz. E hadi devam edelim. Bu olayların onun tarafında da devam ediyor olduğunun bir sonucuydu tüm bunlar. Şimdi Yani olduğunun sonucu bir tamlama. Devam ediyor olmak diye bir ifade var. Kalıp etmek, olmak, kılmak. E o zaman bu olayların onun tarafından da devam ediyor olduğunun bir sonucuydu. Yüklem ne? Vesaire vesaire sonucuydu. Tüm bunlar özne. Özne ve yüklemden oluşuyor. Bence belalı örnekler olmuş. Ben sana söyleyeyim. Özellikle sonuç örnek ağlatır. Çok iyi sonuç örnek. Yalnız olay şu. Bakın biz ne desek de, yani cümlenin ögeleriyle ilgili elli tane soru tarzı aktarsak da bu geliyor abi. Bir tane cümle soruyor, ögelerini ayırın diyor. Bitti. Şansa bırakamayız. Bir örtülü özne gelirse Allah göstermesin. Bir alıntı gelirse Allah göstermesin. Bir tamlama gelirse Allah göstermesin. Yanlış yapmanızı kaldıramayız abi. O kadar kitap yazacağız. Dünya kadar kamp, binlerce, milyonlarca video. O kadar espri, gereksiz espri. Soruların arasında kattığımız gereksiz sohbetler. Ondan sonra gelsin ama ben soruyu kaçırdım. Böyle lüksünüz yok. Elinizden bu lüksü aldık arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Hocam dikkat eksikliğinden yok abi. Dikkat eksikliği yok sende. Öyle bir şey olamaz yani. Senin öyle bir lüksün yok. Sende dikkat eksikliği olamaz abi, unut. Sen soru kökünü yuvarlak içine alacaksın. Soruda neye bakacağını bileceksin. Sonra dikkatten yok abi öyle bir şey. Rahat olun yani. Siz profesyonelsiniz. Siz uzmanlaştınız. Sınava kaç yıl hazırlandığınızın bir önemi yok. Bir yıl boyunca kanaldan takip etmeniz bile şu videoları bitti demektir abi. Arşa çıktı artık olay. Bitti. Yani sen bu kadar video izleyeceksin, bu kadar ayrıntı, bu kadar detay, her şeyi konuşacaksın. Sonra ögelerde işte Ali eve gitti, gitti yüklem dedim ama hocam eve ya bir türlü aklıma gelmedi. Böyle bir lüksün yok. Böyle bir lüksün yok. Kaçıramazsın yani. Ha bunu şöyle söylerken ne kadar güvendiğimi de hissedin istiyorum arkadaşlar. Bunu da görün. Ya illa böyle karşı karşıya olmamız gerekmez. İlla sizi görüp de evet güzel, netleri güzel, sen şöyle dememe gerek yok ya. Ben tanıyorum abi seni. Ben seni çok iyi tanıyorum. Kanalı takibinden, yazdığın yorumdan, aldığın kitaptan, çözdüğün soru sayısından, yazdığın her şeyden anlayabiliyorum. Attığın hikayeden, paylaştığın şeylerden anlıyorum yani. Atıyorum mesela bir bakıyorum iki yıl önceki bir videom mesela cümlenin ögeleri, Rüştü Hoca'dan çalışıyorum falan diye atmış. Ha diyorum ki bu adam yeni kampları bitirmiş. Benle birlikte gitmiş, çok düzenli gitmiş, geçmişe dönmüş. Yani artık yüklenmiş ya, bu adam soru kaçıramaz diyorum ya. Bu paylaşım bana bunu çok net söylüyor. Hikayelere çok dikkatli bakıyorum ve ben aldığım, paylaştığınız, etiketlediğiniz her şeyi hemen hemen yüzde yüze yakın neredeyse paylaşıyorum arkadaşlar. Hiç düşünmeden direkt çat diye atıyorum. Ha, bakıyorum mesela bazı kitaplar, aldıkları kitaplardan tahmin ediyorum. Ya diyorum ki bu adam şu seviyede bir adam. Az çok netini dahi tahmin edebiliriz biraz zorlarsak yani. O yüzden gidişatınız hakkında çok fazla kopya veriyorsunuz zaten, bunu anlıyoruz. Ve şu an çok iyi bir seviyede olduğunuzu biliyorum. Mesela cümlenin ögeleri, bu cümleleri ben çok rahat yaptığınızı düşünüyorum. Örtülü özne dışında belki biraz da zorlamış olabilir. Onu unutmuş olabilirsiniz belki. Ama onun dışında çok böyle sizi zorlamayacağını adım gibi biliyorum. Ama anlatım tarzımla aslında sizlere Siz bu seviyedesiniz. Yani şu cümleleri rahat yapabilecek seviyedesiniz de göstermeye çalışıyorum. Biraz kendinize güvenin ya. Bütün mesele bu. Dedim ya o kadar sen dinle dinle dinle. Abi şu an her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu an her şeyi yapmakta özgürsünüz ama gelip benim dersimi dinliyorsunuz. Gidip başka bir hocanın dersini dinliyorsunuz. O hoca bu hoca bir sürü hocaya zaman ayırıyorsunuz abi. O kadar kitap alıyorsunuz, dünya kadar maddi anlamda külfetin altına giriyorsunuz, yetmiyor. Onu da alın, bunu da alın, kitap çıkıyor, bunu da alın, hadi bu kamp başlıyor, bunu da alın. Ve sen diyorsun ki evet almalıyım. Çünkü adamı ben tanıyorum, biliyorum. Evet güzel gidiyor, bunu takip edeceğim ben buradan almalıyım. E onu al, bunu al, onu izle, bunu izle derken ciddi bir külfet bu. Hem maddi hem manevi arkadaşlar. Manevi külfet de burada çok önemli. Yani onlarca imkanınız varken şu an birçok şey yapacakken oturup ders dinliyorsunuz. Ya içiniz çok rahat olsun. Bunun mutlaka ama mutlaka kesinlikle yüzde yüz karşılığını alacaksınız. Er ya da geç demiyorum. En er şekilde, en erken şekilde karşılığını alacaksınız. İçiniz rahat tutun. Ha ne zaman sıkıntı olur? Tüm bu çalışmalarınızı netlere bağlarsanız sıkıntı olur. Ya hocam işte netlerim yükselmiyor. Yükselmesin abi. Netlerim düşüyor, kalkıyor, gidiyor. Olacak zaten bunlar. Yükselmeyecek. Hatta T Y T neti şeydir mesela. A Y T için söyleme ama T Y T bir yerde bir kilitlenir, onu bir türlü oynatamazsın. doksan doksan beş arasında bir gelirsin mesela, doksan altı yapamazsın. Hep öyle gider o. Sınavda yüz yüz olur, yüz beş olur neyse. Veya seksen doksan arasında bir bağlarsın, o bir türlü düzelmez. Çünkü T Y T yorumdur ya, bazılarını biraz daha yorumlarsın, biraz daha kalırsın, yorum gücün biraz zayıflar. A Y T'ye yüklendiği zaman bilgiye ihtiyaç duyarsın. O bilgiyle çözmeye çalışırsın T Y T'yi, oysa T Y T baştan sona yorumdur, daha çok yorumdur. E doğal olarak netler bir yerde kilitlenir ama sınavda çok daha iyi yapabileceğinin sözünü verebiliriz. Çok nettir, bu böyledir, rahat olun. Sınavdaki stres, heyecan biraz dikkatinizi artıracak ve netlerinizi yükseltecek. Kasmayın yani o noktada. O yüzden azıcık ya ben bu adamı artık yani şu dakika itibariyle bu videoları şov için izliyorum demen lazım. Şov. Ben zaten konuyu öğrenecek olsam gider cümlenin ögeleri Rüştü Hoca konu anlatım derim yani, öyle yazarım, konu anlatım izlerim. Ya sen şu an bu videoyu izliyorsan artık şova hazırlanıyorsun demektir artık. Ben bitirdim ögeleri, hepsini çok rahat buluyorum, şova hazırlanıyorum. İçiniz çok rahat olsun. Anlatımlarım artık yoğun bir şekilde sizin sınavda şov yapmanız üzerinedir. Hızlandırmak adınadır sizleri. Yoksa Türkçe'de ben yetmiş dakika versem hepiniz fullersiniz. Hiç ders dinlemeden. Hiç ders dinlemeden yetmiş seksen dakika vereyim, Türkçeyi fullemeyecek adam yok şu yeryüzünde. Hiç Türkçeyi bilmeyen adam bile fuller. Sallar, bir daha bakar, bir daha döner, otuz kere okur, yapar yani. Bizim sıkıntımız süre arkadaşlar. Bize yetmiş seksen dakika verirse Türkçe'de sınav bazında her dersin başına yetmiş seksen full çekeriz tabii ki. Bunda bir şey yok ki. Mesele süreyi yetiştirebilmek. En büyük düşmanımız süre. Bilgi milgi değil abi. Bilgi milgi değil. beş dakika şu videoyu izle, bitti öge zaten şu an. Neyin peşindeyiz yani? Bizim meselemiz, düşmanımız süre. Bununla ilgili video mu çeksek ya? Bak çok iyi fikir. <laughs> Bu çok iyi fikir. Evet evet, bir sonraki videomuz, yarınki videomuz süre sorunuyla ilgili olsun. Vallahi süre sorununu ele alalım. Nasıl yeneriz onu konuşalım. Hadi görüşürüz yarın.